Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Lacey'nin gardırobunu oynayacağız. Lacey'ye temaya uygun bir şekilde kıyafet giydireceğiz. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlıyor. Bu sadece bir fan oyunu. Tüm sanat eserleri ve hikaye Ghost Tundra'dan alındı. Evet, Lacey'nin gardırobu. Lacey'nin bugün yoğun bir günü var. Sabahleyin parkta bir pikniğe katılacak. Sonra öğleden sonra alışverişe gitmesi gerekecek. Son olarak bu gece en şirin çocukla bir randevusu olacak. Vay canına. Ama tek bir sorun var. Ne giyeceğini bilmiyor. Lacey'nin her durum için en şirin kıyafetleri bir araya getirmesine yardım edebilir misin? Tabii ki de ederim Lacey'cim. Temamız parkta piknik. Bir pikniğe nasıl gidilir? Bakalım şöyle saç modellerine. Evet. Böyle şeylerimiz var. Bence pikniğe böyle gidilir ya. Saçı tamam. Üstü nasıl bir şey olsa? Hiçbiri de piknikte giyilecek bir üst değil ama hadi şunu seçtim. Tamam. Altına da şort mu giyse? Şunu mu giyse? Pantolon da çok salaş oldu ya. Evde giyilir bu. Bu da çok garip. Bunlar ne kadar kötü kıyafetler bunlar ya. Tamam, hadi şort giy. Ayakkabı da spor ayakkabı olsun. Aksesuarımız saçımıza şöyle bir şey mi taksak? Ha, bileklik takalım. Tişörtümüz uyumlu. Hazırız. Sanırım. Woohoo! Well done. Pikniğe geldik. Okey. Seni seviyorum Lacey mi yazıyordu orada? Ne? Şu an alışveriş merkezine gideceğiz. Ha, okey. Tamam. Alışveriş merkezi için saçımız şöyle olsun ya. Ya da şu mu? Bunlar çok şey. Aha. Telefon mu çalıyor? Kim arıyor?
Lacey. Lacey, did you see my text, Lacey?
Kimsin sen be?
I can't wait to meet up, Lacey.
Ne diyorsun lan?
I want to have a good time tonight.
Pisliğe bak, ne diyor? Bu bizim sapığımız mı?
Bye bye.
Yürü git, gelme bir daha, bay baymış. O neydi ya? Arkada bir şey var Lacey. Bence alışveriş merkezine gitme yavrucuğum. Tamam mı? Aa, bakın bir şeyler kayıyor zaten. Bunları seçmek zorundayım. Biraz punkçı olalım o zaman. Altıma da şunu eteğe giyeyim. Ya bu ne ya arkada? Pis. Çok korkunç.
Allah seni kahretsin adam. Hadi boynuma da bunu mu taksam? Gözlük takayım. Hazırım. Tamam, alışveriş merkezine de geldim arkadaşlar. Bir şey mi çıkacak? Lütfen yardım et. Beni öldürecek. Lacey. Allah kahretmesin ya. İnanamıyorum arkadaşlar.
Lacey, I'm here. I'm here. Did you get my gift, Lacey?
Lütfen yürü git.
You like it? I'm here.
Pislik adam.
Open the door, my darling. Open the door.
Açmıyorum kapıyı, yürü git. Yürü git, kapıyı açmıyorum. Ben de diyorum lütfen beni dışarıda bırakma please. Lütfen. Bırakacağım pislik seni. Ya bu ses. Ben evden geliyor sanıyordum. Bu oyunu ben bir kez daha oynadım arkadaşlar. Çok fazla korktuğum için, sizi de korkutmamak için. O yüzden tekrarını çekiyorum şu an, tamam mı? Ve bu ses aslında benim camımdan geliyor sandım ama camdan falan gelmiyormuş. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum gerçekten. Of. Kulaklıktan geliyormuş. Okey. Nereye hazırlayacağım Lacey'yi? Lacey tabii ki de onu kapıda bırakacağım arkadaşlar. Allah'ın pisliği. Aa, yine etek gelmiş. Böyle bir eteğim yoktu. Şu eteği giyelim o zaman. Okey. Okey. Şunu giyelim altımıza da. Bir de kafamıza da şunu takalım. Hazırız. What have you done? Ne? Niye? Ne oluyor? Ne oluyor? Gerçekten inanamıyorum şu an. Ne yaşanıyor? Bu nasıl bir tip ya? Ne oluyor ya? Gözlere bak pis. Onun kalıntılarını yedim. Böyle sonsuza kadar birlikte olacağız. Seni seviyorum. Neyse pis adam. Yürü git. Yürü git. Allah'ın cezası. İnanamıyorum sana. Bizi korkuttu ya. Pis sapık. Neyse arkadaşlar, böyle bir oyun zaten bu, biliyorsunuz. Hiçbir şekilde korkmanıza gerek yok. Şimdi Lacey'nin lokantasını oynayalım bakalım. Lacey biraz bize bir şeyler pişirsin. Evet, korkmuyoruz hiçbir şekilde. Lacey'nin diner'ı. Hadi bakalım. Sadece bir fan oyunu. Evet, tüm sanat eserleri ve hikaye Ghost Tundra'dan alınmış. Okey. Oynayalım bakalım. Lacey yepyeni restoranı açmak üzere, ancak bu kadar çok aç müşteriye yetişebilmek için sizin yardımınıza ihtiyacı olacak. Nasıl oynanır? Doğru malzemeleri ana kaseye ekleyin. İşiniz bittiğinde müşterilere servis yapma zamanı ancak uzun sürmesin. İnsanların açken nasıl olduklarını bilirsiniz. Evet, biliyoruz. Lacey'cim neymiş eşyalarımız? Söyle.
Okey, bundan. Beyaz pirinç. Okey Lacey'cim. Okey Lacey'cim. Bezelye istiyorsun. Ne bu? Sosis. Ne yemek yapıyoruz? Bugün spesiyali neymiş? Bir de bundan canım. İyisin değil mi? Az önceki sapık sana bir şey yapmadı. Çorba mı bu? Altında yazıyordu, okuyamadım. Dilimlenmiş tavuk. Okey. Bir de ketçap dökeceğiz herhalde. Al da canım. Ne oluyor ya? Ha. Stroganoff with baked rice. Servis edelim. Müşteriler için tabakları zamanında bitirdiniz. Şimdi onlara lezzetli Lacey yemeklerini servis etme zamanı. Talimatlanmış tabakları onlara sürükleyin. Buyurunuz. Ninem ve dedem hoş geldiniz. Buyurunuz. Beğenemedin herhalde teyzem. Al abi sen de ye. Sadece bu yemeğimiz var. Çabuk yiyin gidin hadi, tek müşteri. Çok suratsız bir çiftsiniz ya. Biri çok mutlu, diğeri hiç mutlu değil. Ay, bu nasıl korkunç bir tip. Al abi. Oo. Hadi bakalım. Harika. Tüm müşterileri doyurdunuz ve çok para kazandınız. Lacey'nin lokantayı kapatıp dinlenme zamanı geldi. Yarın görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoş geldin Lacey'cim. Ben de geldim, evet. Yine bir beyaz pirinç istiyoruz. Bezelye. Tamam Lacey'cim, sen yeter ki iste canım. Buyur. Sosis. Okey. Rendelenmiş peynirmiş bu. Kremalı süt. Kremalı süt tam olarak nasıl oluyor? <laughs> Al canım, tamam. Tavuğumuzu da attık. Bir de ketçabı dökeceğiz şimdi. Al bakalım. Hı. Bir anda şöyle siyahlık gelmese çok sevineceğim. Yine aynı şeyi yaptık. Okey. Tamam, yine aynı müşterilerimiz geldi. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Her gün aynı yemekleri mi yiyorsunuz ya siz? <laughs> Güzel tabii, beğenirsin dedem. Gülersin böyle. Ha, yine bunlar geldi. Biri gülüyor, biri aşırı suratsız abi. Al al. Evet, tekrar yarın görüşmek üzere. Lacey'cim yine 3. günden merhabalar. Beyaz pirinç, bezelye, sosis, peynir. Al bakalım. Al canım. Kremalı sütünü. Tavuğunu da al. Sürekli aynı müşteri mi gelecek ama bıktım yani. Bana bıkkınlık geldi sürekli aynı yemeği yapmaktan ve aynı müşterileri görmekten.
Okey Lacey'cim, yine bunlar geldi. Gerçekten teyze veya abi evde hiçbir şey pişirmiyor herhalde. Bunlar sürekli buradan yiyor. Tabii bedava olunca ucuza geliyor yemek. Öyle olunca yersiniz tabii. Değil mi? Bunlar da sürekli herhalde işten çıkıp çıkıp geliyor arkadaşlar. Al. Suratsız seni. Al sen de kız. Yemeği görünce suratın yükseliyor vallahi. Evet, bugün yine bitti. Bitti. Laser restoranı dünyanın en iyi restoranı. Ciddi olamazsın. Tek öğün. <laughs> Tek yemek. Gelen sadece 4 kişi, dünyanın en iyi restoranı gerçekten. Neyse. Lacey'ye olanlardan sonra ben bunu ona bir görebildim arkadaşlar. Umarım mutlu olmuştur Lacey. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Lacey'nin gardırobunu ve Lacey'nin restoranını oynadık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.